Bugün zeytinyağlı semizlik yemeği yapacağız. Onun için malzemelerimiz iki demet semizlik aldık. E, saplarını attık. Geri kalan kısımlarını yıkayıp doğradık. Bir su bardağına yakın yıkadığımız pirincimiz var. Bir adet büyük boy soğanımız var. iki adet büyük boy rendelenmiş domatesimiz var. Yarım su bardağı kadar zeytinyağımızı tenceremize aldık. Soğanlarımızı bırakıyoruz yağımız kızdıktan sonra. Soğanlarımız pembeleşti. Şimdi salçamızı veriyoruz. Yarım kaşık salça. Salçamızı da kavurduk. Şimdi domateslerimizi katıyoruz. Domateslerimiz kavrulacak. Domateslerimiz de kavruldu. Şimdi semizlik otumuzu içine bırakıyoruz. Pirinçlerimizi de ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz yemeğimizi, pirinçlerimizin dağılması için. Bir beş dakika kadar kavuracağız semizlik otumuzu. Daha sonra suyunu vereceğiz. Semizliklerimiz biraz kavruldu. beş dakika kadar kavurduk. Gördüğünüz gibi ilk koyduğumuz kadar çok değil. Semizliklerimiz azalmış görünüyor. Öldüler çünkü. Şimdi suyunu vereceğiz. Sıcak su ilave ediyoruz. Soğuk da olabilir. Ama yemeğimiz daha geç pişer. Yemeğimizin üzerini geçecek kadar suyumuzu koyduk. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Onu da karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kısıp pişmeye bırakıyoruz. Ama ara ara yemeğimizi kontrol edip suya ihtiyacı varsa az bir miktar duruma göre ilave ediyoruz. Semizlik yemeğimiz pişti. Servise hazır. İsterseniz üzerine sarımsaklı yoğurt kullanarak da tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.